Ama unuttum demenizi asla istemiyoruz. İnsanoğlu bir an aşkla her şeyi yapacağını söyler ama sonra bir ay sonra yavaş yavaş söner bu. Doldurmadıysanız lütfen anketimizi doldurun. Tekrar söylüyorum, içtenlikle isminizi, adınızı, soyadınızı zaten gördük.
Benim bir evim var. O evi satmak istiyorum.
Kursumuza gelen işitme engelli vatandaşlarımıza önceden beden diliyle yardımcı olmaya çalışıyorduk ama anlaşamıyorduk. Şimdi en azından temel attık, işaret diliyle gelen üyelerimize sınıf nerede, kantin nerede, lavabolar ne tarafta, en azından kayıtlarımız doldu mu, hala devam ediyor mu ve kursumuzda hangi kurslar var, bunları açık ve net bir şekilde işaret diliyle söyleyebiliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İki haftalık eğitimin sonuna geldik. Gayet verimli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. İşitme engellilerin neler hissettiğini bu iki haftalık eğitimle anlamış oldum. İlk başta gelirken biraz tedirgindim. Hani ne öğreneceğiz, ne yapacağız, nasıl bunun üstesinden geleceğiz diyerek. Ama iki haftanın sonunda gayet verimli oldu. İşitme engelliler dersimize katıldılar. Onların duygularını, hislerini, bizimle anlaşamadıkları zaman ne kadar kötü hissettiklerini anlamış olduk. Yani şu an onların problemlerine çözüm bulabileceğimi düşünüyorum. En azından onları anlayabileceğimizi düşünüyorum. Yani gayet verimli bir eğitim oldu.
İşitme engelli arkadaşlarımızı anlamak, dinlemek, onlara yardımcı olabilmek adına belediyemizin açtığı kursa katıldık ve bundan çok memnun olduk. Birçok insana dokunmak isteriz ve onlara yardımcı olmak isteriz. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Bunun için belediyemize ve insanlara teşekkür ederiz.
Ee, Bunda kursa başlamadan önce hiçbir farkındalığım yoktu. Mesela kursumuza gelen bir işitme engelliye yardımcı olamıyorduk. Ama bu kurstan sonra yardımcı olabileceğime inanıyorum. Hani o seviyeye geldiğime inanıyorum.
Komeklerde, e, KOMEK bünyesinde görev yapmaktayım. İşitme engelli arkadaşlarımla e, yani daha iyi diyalog kurmamı sağlayacak bir şekilde eğitim gördük.
KOMEK personeliyim.
E, bu kursu e, almadan önceki e, düşüncelerim çok farklıydı. İhtiyaç olmadığını düşünüyordum. E, kursa geldikten sonra e, daha farklı düşünmeye başladım. E, işe, beden dilini kullanabiliyorduk. Evet, işitme engelliler geldiğinde beden dilimizi onlara anlat, onlara anlamaya çalışıyorduk. Ama yeterli gelmiyordu. Yüzlerindeki ifadeden bunu anlayabiliyordum. Ama sokakta şu anda bir işitme engelli arıyorum. Gözüm işitme engelli arıyor. Ee, gördüğüm zaman da onların ne anlatmak istediğini birebir muhatap olmasam da anlamaya çalışıyorum. Anladığım için de gerçekten çok mutluyum. Ee, arkadaşlarımla iletişime geçtiğimde işitme engelli e, e, işaret dilini işaret diliyle anlaşmaya çalıştığımda bunu başarılı olabildiğimi görüyorum. Yeterli gelebildiğini görüyorum ama bunun devam etmesi, ettirmeyi düşünüyorum.